Canım öğrencilerim, bugün sizlere kendi hazırladığım sadeleştirme ve genişletme üzerine bir notum var. Onun çözümünü yapacağım. Ee, bunu sadece short videosu olarak attığım zaman çözümü yok mu diye yorum almıştım. Şimdi de çözümünü yapmaya karar verdim. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi öncelikle genişletmek çarpma işaretiyle gösterilir ve görselde olduğu gibi büyümektir, şişmektir. Yani aklımıza kalsın, görsel zekamızı daha iyi kullanalım diye örnekle de göstermek istedim. Resimle daha doğrusu. Şimdi sadeleştirmek, sade giyinmek gibi. Orada sade e, giyinmeyi temsil etmek amacıyla bir görsel kullandım. Sadeleştirmenin işaretinde bölme olduğunu anlatmaya çalıştım. Şimdi genişletmek çarpmak olduğuna göre şimdi e, genişleteceğimiz sayı aşağıda sayı vermek zorunda. Ama sadeleştireceğimiz sayıyı bizim bulmamız gerekiyor. O yüzden aşağısında veya yakınında sayı yok. Bazı e, kitaplarda ve yayınlarda alışmanız için yanlarına şu sayıya böl diye sana belirtiyor. İlk zamanlarda, bulunmadığı zamanlarda. Çünkü e, öğrenciler sadeleştirme konusunda genellikle zorluk yaşarlar. Kaça böleceğini bilemezler. Ben de bununla ilgili öğrencilerimde e, çok gözlemledim. Bunda sorun yaşıyorsunuz. Şimdi başlayalım. Vermiş sayıyı bize üç ile genişlet diyor. Zaten bunlar hocam kek kısmı diyorsun değil mi? Evet, inşallah öyledir. Hemen başlayalım o zaman. Tane tane gösterelim. on bir çarpı üç yapıyorum. Aynı şekilde on altı çarpı üç yapıyorum. on bir ile üçün çarpımı otuz üç yaptı. on altı ile de üçün çarpımı kırk sekiz yaptı. Var mı buraya kadar soru işareti? Umarım anlaşılmıştır. Devam ediyorum. Bana zaten aşağıda sayıyı vermiş. Ben de aynı onunla çarpacağım. Yani yedi çarpı sekiz yapmış olacağım. Yazım da biraz çirkin oldu. Buraya da dokuz çarpı sekiz oldu. sekiz kere yedi elli altı, dokuz kere sekiz yetmiş iki. Şimdi tamlılardan da örnek yaptım. Seçtiğim sayıların hepsi planlı. Yani özellikle sadeleştirmede seçeceğim sayılar bilerek planlı. Şimdi e, tamlı sayılarda tam kısmı hiç dokunmuyoruz. Yukarıda yaptığımız işlemlerdeki gibi hem payını hem paydasını yine çarpmaya devam ediyorum. Yani beş tamamı yazdım. Kesir çizgimi çektim. yirmi bir çarpı iki, yirmi üç çarpı iki. Devam ediyorum. Yine beş tamamı yazdım. Çarpımı kırk iki, çarpımı kırk altı. Yine devam ediyorum sıradaki örneğimle. sekiz çarpı altı, yedi çarpı altı, sekiz kere yedi elli altı, altı kere yedi kırk iki. Devam ediyoruz yine. Bunlar biraz daha sıradanlaştığı için hafif biraz hızlı gitmiş olabilirim. dokuz kere dört otuz altı. Yukarıda, e, yukarıdakini bitirdim. Aşağıdakine geçersem altmış dört. Devam ediyorum. iki çarpı yedi, beş çarpı yedi, on dört yaptı. Aşağısı otuz beş yaptı. E, genişletmeyi hepinizin anladığını düşünüyorum. <laughs> e, yine takıldığınız soru olursa yorumlardan e, belirtirseniz seve seve cevaplarım. Şimdi sadeleştirmeye gelirsem Şimdi bunu biraz değinmek istiyorum. Hemen çözümlere başlamayacağım. Şimdi sadeleştirmek şöyle oluyor. Bakın şimdi on iki bölü on altı. Hocam bu ikiye bölünüyor. Evet gençler, ikiye bölünüyor. Her ikisini ikiye böldüğüm zaman on ikiyi ikiye böldüğüm zaman altı, on altıyı ikiye böldüğüm zaman sekiz. Şimdi biz bunu sadeleştirmiş oluyoruz. Ama bakın en sade olmuyor. En sade demek hem payın hem paydanın artık başka sayıya bölünemeyecek hale gelmesi. Tekrar söylüyorum. Hem altının hem sekizin başka bir sayıya bölünemeyecek bir hale gelmesi. Ama hem altı hem sekize bölünen bir sayı var. Düşün bakalım. Bekledim. Olmadı videoyu durdurup devam edebilirsin, düşünebilirsin. Düşünmeye yani. iki sayısıdır. iki ile hem payı hem paydayı böldüğüm zaman yukarısı üç yapar, aşağısı da dört yapar. Yani on iki bölü altı sayısının yani kesrinin sadeleşmiş hali üç bölü dörttür. Yani hocam biz direkt yükseğini bulabiliyorsak onunla böleceğiz. Her seferinde böyle iki kere sadeleştirme yapmayacağız değil mi? Evet, iki kere sadeleştirme yapmayacağız. Bir kere de dört de görüyorsan ki dörder dörder saydığımız zaman çok bariz gözüküyor. dört ile bölünce görülüyor. Ama hocam ben göremiyorum ya ne yapacağım dersen üşenmeden böleceksin. Üşenmeden bölmeyi aşmak, biraz daha hızlanmak için de çarpım tablonun iyi olması gerekiyor. Aslında burada çarpım tablosu bilgisi yapıyoruz. Başka hiçbir şey değil yani. ikiyi neyle çarparsam on iki. ikiyi neyle çarparsam on altı olur. Kafasından da gidebilirsiniz. Gerçekten sadeleştirmek kolay. Şimdi bu videoyu dinleyen e, ortaokul öğrencileri için söylüyorum ki gerçekten ileriki senelerde bu konu çok lazım olacak. Yani düşünün, üniversiteden hazırlansanız bile bu bilgiyi bilmeniz gerekiyor. Şimdi soruları yapıyoruz. Mesela yedinci sınıf öğrencileriyle çok çözüyorduk. İşlemi bitiriyoruz ama seçeneklerde olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü sadeleştirilmiş halini istiyor. O yüzden bir soruyu çözsek bile cevaplarda bulamayız. Eğer sadeleştirme yapmayı bilmiyorsak. Aşırı önemli. Tekrar söylüyorum, ne kadar erken bunun önemine varırsanız o kadar sizin için iyi. Devam ediyorum. Bunu bitirdim. Şimdi on dört var, otuz beş var. İlk önce sen kendin düşünebilirsin. Bak videoyu durdurup da kendin ilk önce yapmaya çalışabilirsin. Nasıl daha iyi anlıyorsan. Şimdi hem on dörde hem otuz beşe bölünen sayı ne olabilir? Bakın bunların hepsini bilinçli seçiyorum. Öncelikle ben öğrencilerime diyorum ki çift sayılarsa ikiye bölmeyi hep düşün. Mesela on iki bölü on altı sorusunu çözerken, kesrini çözerken de ikiye bölmeyi oradan düşünebilirsin. Ama burada yukarısı çift sayı ama aşağısı tek sayı. Tamam. O zaman olmadı. Yani bir, bir, birer birer çıkabilirsin. Bak kuralları da biliyorsan özellikle bölünebilme kuralları çok işe yarıyor. beşinci sınıflar tam bölünebilme kurallarını bilmemiş oluyorlar. Bence gerçekten e, bilindikten sonra daha kolay oluyor. E, o yüzden ben yine de biraz değinerek anlatacağım.
üç olsa üç zaten on dördün bir katı değil, yani üçe üç saydığın zaman olmadı dedin. dört zaten biraz önce yaptık. Bak dörde bölünebilme on iki veya on altı, yani daha yeni yakın on dörde. Şimdi beş olsa aşağısı tamam, beşer beşer gittiğin zaman otuz beş oluyor. Bölünebilme kuralında beşte şuydu. Birler basamağı sıfır veya beş olacak. Bak aşağısı beş ama yukarısı değil. Olmadı. altı, altı, on iki geçti. Olmadı. yedi olabilir mi dersen yedi olur. Bakın bu sayıyı da bilerek yedili sordum. Ki e, hani yedilerden korkmayın, yedileri de düşünün diye. yediye böldüğümüz zaman şurada adım adım ya da yanda yapalım. Hemen bölü işaretini şöyle de yazabiliyoruz. Ben e, bu şekilde yazmak istedim. Bölümün sonuçları iki, bölümün sonuçlarından aşağıdaki beş olur. Umarım anlamışsındır. Şimdi e, buranın tamlı sorusunu çözerken demiştim ki e, tamlara dokunmuyoruz. Yine burada da tamlara dokunmuyoruz. Buradaki sayıları seçerken e, seçmemin amaçlarından bir tanesi şu gençler. Bakın her iki basamağı da aynı sayı. Yani iki, iki, üç, üç. Bakın bu taktik biraz e, hani aşağı aşina olun diye söylüyorum. E, on birin katları olur. Yani iki tane aynı basamaklı olan sayıyı yüzde yani seksen doksan ihtimalle on birin katı olması çok muhtemel yani. on bir, yirmi iki, otuz üç, kırk dört, bakın elli beş, altmış altı, yetmiş yedi hep böyle devam ediyor. O yüzden her iki basamağı aynı olan sayıları gördüğünüz zaman aklına on birin katı olma ihtimali getirin diye sorulmuş bir soru. Yani bunu bilerek sordum. E, farklı soru tarzlarında uzun uzun zaman kaybetmeyin diye biraz bunları gözünüzün önüne koyarsanız notu göre göre aşina olursunuz. Sonrasında da artık tak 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 hızlanın diye. Şimdi e, kolay sayılar seçmedim. Bence ilk sayım bir, biraz daha sayıları dört kolaydı. Diğerlerini bilerek öyle seçtim ki bunlar e, önünüzde sürekli durabilecek, aklınızda bulundukça hani hızlanabileceğiniz sayılar olsun diye. yirmi altı ve otuz dokuz e, kes, yani yirmi altı bölü otuz dokuz kesrine geldiğim zaman bu soru da orijinal. Yani bunu da bilerek böyle seçtim. beş ve yedinin kadar anlattım zaten biraz. Şimdi sekiz olmayacağı aşikar. sekiz, on altı, yirmi dört olmadı. dokuz, dokuz, on sekiz, yirmi yedi olmadı. on, ona bölünebilmede birler basamakları sıfır olması lazım bakın gençler. Yani nasıl? Aşağıda da var bu arada. Nasıl yani? on, yirmi, otuz hep bakın birler basamakları sıfır oluyor. on bir olsa biraz önce taktiğini anlatmıştım. Demiştim ki her iki basamağı da aynı olması lazım. O zaman on iki olabilir mi diye düşünüyorum. on iki bir, on iki daha yirmi dört olacağı çok aşikar. Bak zor değil. Olmadı bir kenarda sana toplayabilirsin. O da olmadı. O zaman geriye on üç kalıyor. Bakın on üç oluyor. on üçü de bilerek seçtim. Biraz gıcık bir sayı. Gıcık sayılara aşina olun diye bilerek bu sayıları böyle seçtim. yirmi altı bölü on üç, otuz dokuz bölü on üç. Yukarısı iki yapıyor, aşağısı da üç yapıyor. Olmadı bir kenarda bölebilirsin. Şu an sadeleştirmeleri anlatıyoruz, bölme değil. O yüzden biraz hızlı geçmiş olabilirim. Şimdi öncelikle aşağıdaki sorumu yapmanın iki farklı yolu var. Ben şimdi bu soruda ikisini anlatmak istiyorum. Birincisi aslında bu soruyu sormaktaki amacım şuydu. Büyük sayılarda özellikle şuna dikkat et. Payda payın bir katı olabilir mi? Çok uzun uzun uğraşma. Büyük sayılarda genelde e, kat oranı olacak şekilde sorulabilme ihtimali yüksek olabiliyor. Şimdi bakıyorsun, bak böyle bir taktikle baktığın zaman yedi, on dört, hmm, bak iki katı. Demek bir bölü iki hemen yazabilirsin. Bu birinci yöntem. bir bölü ikimi ya söylediğim için hemen notumu da alayım e, o zaman. Hocam başka nasıl yapabiliriz? Diğer yöntemi de anlat. Şimdi dedim ki ona bölünebilme kuralı. Birler basamağında sıfırlar varsa gider. O zaman sıfırlarını silersin. Ee, sonra bak yedi nasıl bir sayıdır? Asal. Yani yedi kendisinden başka bir sayıya bölünmez gençler. beşinci sınıflar için de şöyle söyleyebilirim. yediyi neye bölebilirsin? Bak bir hayır. Yani bir her sayı bölünür de yani şu an bir e, etki etmeyeceği için, kendisi olacağı için dedim. iki çift sayı değil. üç, üç, altı hani e, size çarpım tablosu ritmik saymayla anlatayım. üç, altı gitmedi. dört, sekiz olmadı. beş hiç değil. beş, on diye devam ediyor. altı, on iki olmadı. O zaman yedi, yani yediyi gördüğün zaman yedi kendisine bölünür gibi beynimize yerleştirebiliriz. yediyi yediye böleceğiz. Aşağısına da yediyi, on dördü yediye böleceğiz. yedinin yediye bölümü bir, on dördün yediye bölümü iki. Yine bir bölü ikiyi bulmuş oluyoruz. Devam edelim. Yine aşağıdakini bilerek böyle seçtim. Güzel bir soru olduğunu düşünüyorum. Güzel bir soru hazırladığımı düşünüyorum. Hatta işlerinde bence en güzellerinden bir tanesi bu. beşte de çok öğrencilerimle yüzdeler konusunda sadeleştirme yapmamız gerektiğini de çok kullanmıştık. Yani o zamanlar çok zorlanılıyor bu konularda. Ben şimdi sana, sana detayını anlatacağım. Püf noktasını anlatacağım. Şimdi öncelikle bu sorunun güzel olmasının sebeplerinden bir tanesi şu. Payda onun bir katı, payda onun bir katı. Yani onun sekizinci katı. Şurada sekiz var. Şimdi onun hangi katıysa onun onlar basamağını bir dikkat al. sekiz. O yazan sayı yukarıki sayının bir katı olabilir mi diye düşün her zaman. Bak bir daha söyleyeyim. Onun sekizinci katı onlar basamağındaki sayının sekiz olduğunu gördüm. Bu sekiz sayısı yukarıdaki sayıya bölünür mü diye düşünmem gerekiyormuş. Şimdi sekizer sekizer say. Bak sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk, kırk sekiz değil mi? Bulduk.
Kaç katı? altı katı. O yüzden bölüneceğini görebilirsin. Hemen bu sayı çok zor, kaçta böleceğim, ikiye böle böle mi ilerleyeceğim, dörde böle böle mi ilerleyeceğim vesaire diye korku yapma. En basit püf noktası budur. Değilse diğer seçenekleri anlatabilirim. Şimdi ben bunu bilerek böyle seçtiğim için bölünecek şekilde yüzde altmış yetmişi de genelde bölünebilecek şekilde olur. Olmayanlar da var. Şimdi bölelim. kırk sekiz bölü sekiz, seksen bölü sekiz. Böldüm altı, böldüm on. Şimdi ben bunu bilerek böyle çözdüm. E, nedenini bir kere de anlatmak istiyorum. E, yüzdeler konusunda özellikle sadeleştirmelerde çok zorlanılıyor. on olduğunu gördükten sonra on, onun, yani yüz onun onuncu katı olacağı için onunla çarpıp yüzde altmış gibisinden hemen oradan anımsayarak böyle anlattım. Şimdi bunu da artık sadece ikiye bölünmesi gerektiğini, sadece ikiye bölünme, bölündükten sonra çıkacağını gördükten sonra bölüyorum ve cevabı buluyorum. Buraya değinerek anlatmak istedim. Peki hocam başka nasıl çözülebilirdi bu, bu soru derseniz şöyle anlatayım. Ee, biraz önce e, sekiz katı olduğunu gördük. Bence böyle daha kolay, büyük sayılarla bölmeyi daha zor anlayabilirsiniz. Ama ben büyük sayılardan korkmuyorum hocam, bir de öyle anlat, bir de onu denemek istiyorum dersen şöyle. Ee, on altı çok bariz, yani madem büyük sayılardan korkmuyorum dersen on altıyı tavsiye ediyorum. Benim bu yöntemden gitmemin sebebi bir konu içerisinde daha ekstra bilgi, e, kolay bir bilgi öğreneceğin için bu yöntemden anlattım. Hem yüzdeler konusunda paydayı on yapıp yüzde döndürmenin daha kolay olduğunu değinmeye çalıştım. Bir de aynı zamanda şöyle anlatabilirim. Yukarı çıka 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 veya sadeleştirip en sade olmadığını anlayıp yine sadeleştirmeye devam ederek. Normalde bu sayı on altıya payının ve paydasının bölüneceğini bilebiliyorsan, bir kere de görebiliyorsan bir de bu yöntemden deneyelim. Yine buradan da üç bölü beş çıkar. Umarım anlatabilmişimdir. Güzel bir bilgi notu olduğunu düşünüyorum. Hem görselleştirerek akılda kalmasını sağlamaya çalıştım. Hem de seçtiğim sayılarla farklı sayıların nasıl sadeleştirileceğini bilip en önemli konularımızdan bir tane olan özellikle sadeleştirme ve genişletme konusunu kafanda daha iyi kalmasını istedim. Sen de yorumlarda düşünceni belirtip beğenerek destek olabilirsin. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.